Ünye Müftülüğü olarak bir on beş Ekim tarihleri arasında çeşitli etkinliklerle kutlayacak olduğumuz Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz Emekli Din Görevlileri Kahvaltı programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
الكاتبين يعلمون ما تفعلون.
iki bin yirmi iki yılı Camiler ve Din Görevlileri Haftası, bununla beraber Mevlid-i Nebi Haftası münasebetiyle ülkemizin çeşitli yerlerinde, yazında, kışında, sabahın erken saatinde, seherinde camilerimizde hizmet etmiş, ömrünü bu güzel hizmetle geçirmiş, bir anlamda Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimizin şöyle buyurduğu Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şâhide ve mübeşşire ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen münîrâ. Sadakallahu azîm. Ey peygamber, ey nebi, seni bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, Hakka çağıran bir davetçi, ışık saçan, nur saçan bir davetçi olarak gönderdik dediği gibi, tam da bu peygamber mesleğini icra eden değerli hocalarım, Allah hepinizden razı olsun. Bugün size teşekkür etme günü, bugün sizi anma günü, bugün bir anlamda vefa günü. Biz de bu vesileyle bütün hocalarımızı tek tek aradık. Allah razı olsun. Sizler de kırmadınız, geldiniz. Rabbim adımlarınız başına sizlere sevap ihsan eylesin. Çünkü biz bir ümmetiz. Biz biriz, bir olmalıyız. Geçen hafta bir yazı aklıma geldi. Daha doğrusu her hafta yazı yazarken bir konu aklıma geldi. Camiler ve din görevlileri haftası olunca şöyle bir başlık attım.
Üç, üç mescit bir ümmet. Kabe-i Muazzama, Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa. Bir ümmet. Bütün ümmeti Muhammed Kabe için, Mescid-i Nebevi için, Kudüs için kadim tarihten bu yana ne yaptı? Onun muhabbetini yaşadı. Onun hasretini yaşadı. Kabe yollarında kumlara bassam diye ilahiler söyledi. Kudüs'teki o sıkıntılı anlara sofrasında, yatağında, camisinde gözyaşı döktü, onun muhabbetini etti. İşte biz birlikte olursak, beraber olursak Allah'ın izni ve inayetiyle Rabbimizin bize verdiği bu nimetlerin hakkını da veririz. Tıpkı görev yaptığımız camilerimizin mihrabında, minberinde, kürsüsünde çocuklar yetiştirdiğimiz gibi.
Hayat geldi geçiyor. Makamlar geçici, geride ne bıraktığımız önemli. Geride güzel hizmetler bırakmak, güzel insanlar yetiştirmek, o insanların yetişmesine katkıda bulunmak önemli. Dün Fatsa'daki hocalarımızla sohbette de söyledim. O dört altı yaş veya daha üst seviyedeki Kur'an kursu öğrencilerimiz, o yaz kurslarına gelen öğrencilerimiz veya normal cemaatimiz, onlarla olan ilişkilerimiz o kadar önemli ki bugün dört yaşında, beş yaşında bir çocuk olarak gördüğünüz o insan belki yarının Cumhurbaşkanı, yarının kaymakamı, yarının valisi, yarının hakimi, yarının savcısı, yarının öğretmeni, yarının müdürü, yarının Diyanet İşleri Başkanı. Sizin elinizde, bizim elimizde, bunu bilmiyoruz. O hassasiyetle ve o özenle insanlara bakalım ve iyi insan yetiştirelim. O çocukların bilhassa gözünde ve gönlünde iyi hatıralar bırakalım.
Allah birliğimizi, dirliğimizi tüm ülke olarak daim eylesin. Milletimize, mümin kardeşlerimize, biz hocaların kaçınılmaz görevleri arasında gönülle gayret gösteren tüm din görevli hocalarımızın haftasını tebrik ediyorum. Hizmetleri sebebiyle milletimizin razı olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın da razı olmasını diliyorum.
Tüm din kardeşlerimize sağlık, mutlu bir ömür temenni ediyorum.
Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle siz kıymetli hocalarımızla bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Burada bulunan kardeşlerimiz ve ağabeylerimiz başta olmak üzere tüm imamlarımızın, müezzinlerimizin, Kur'an kursu hocalarımızın, vaiz, vaize ve müftülerimizin Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı gönülden tebrik ediyorum. Mihrapları imamsız, minberleri hatipsiz, minareleri ezansız bırakmayan tüm hocalarımızdan Allah razı olsun. Camiler ve Din Görevlileri Haftası sizlerin bu çalışmalarının bilinmesi, farklı toplum kesimlerine ulaştırılması açısından da bir fırsat teşkil ediyor. Maalesef toplumun belli bir kesimi Diyanet İşleri Başkanlığımızın özellikle görev alanının sadece cami olduğunu, sınırlı olduğunu, camiyle sınırlı olduğunu zannediyorlar. Oysa Diyanet camiamız insani yardım çalışmalarında, eğitim ve irşat faaliyetlerinde ve daha birçok alanda önemli birçok hizmetlere vesile oluyorlar. Gerek on beş Temmuz darbe girişiminin savuşturulmasında, gerek FETÖ ihanet çetesinin toplum bünyemizde açtığı yaraların sarılmasında din görevlilerimiz hep ön saflarda yer almıştır. Diyanet personelimiz koronavirüse karşı yürüttüğümüz mücadelede de ilçemizde fedakarca görev yapmış, vefa, sosyal ve destek gruplarında hiçbir karşılık beklemeden sorumluluk ve faaliyetlerimizin içerisinde bulunmuştur. Değerli hocalar, mescitler Allah'ın yeryüzündeki evleridir. Gökteki yıldızların yer ehlini aydınlattıkları gibi onlar da gök ehlini aydınlatanlardır. Camilerimizin güzelliği sadeliğindedir. Süsü ise cemaatlerimizdir. Sizler de gök kubbe ehlini aydınlatan camilerimizle, camilerimizin süsü olan cemaatlerimizi buluşturan kıymetli önderlerimizsiniz. Bizim inancımızda dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ne ekersek yarın ruzi mahşerde onu biçeriz. Dünya tarlasına iyilik, güzellik eken, ahiret tarlasına da iyilik, güzellik toplamak suretiyle devam eder.
Bu hayatın albesini, albenisine kendini kaptırıp nefsinin esiri olan kişi ise dünyasını da ahiretini de kaybeder. İmtihan dünyasında kul varlıkla beraber yoklukla, nimetlerle beraber külfetle de sınanır. Ülkemiz başta İslam alemi olmak üzere tüm dünyada insani açıdan her zaman mazlumun ve ihtiyaç sahibinin yanında olmuştur. Bölgemizde ve dünyada hoşgörüsüzlük ne kadar artarsa artsın, biz hep farklı yerde durmaya, hoşgörüyü yüceltmeye devam edeceğiz. Bin yıldır olduğu gibi gelecekte de tüm insanlığın barış ve huzur ve esenliği için mücadele etmeye ve bu anlamda yürümeye çalışacağız.
Sizlerle bir arada olmak hakikaten güzel. Bundan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Görevleriniz başında ve hali hazırda da yapmış olduğunuz hizmetlerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah yaptığınız hizmetleri kabul eylesin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tekrar haftanızı tebrik ediyorum.
Böyle güzel günlerde yad edenleri de kendilerinden sonra gelecek olan bu görevi üstlenen kardeşlerimize de biz unutmayanları unutturma ya Rabbi. Bizleri yok etmek isteyen, vatanımızı, devletimizi yıkmak, vatanımızı parçalamak isteyen hainlere, vatanın dahilinde ve haricinde düşmanlık yapan hainlere fırsat verme. Ya Rabbi bizleri burada buluşturduğun gibi inşallah bundan sonra da yine böyle güzel topluluklarda buluştur diyorum ya Rabbi. Hareket etmeyi nasip eyle. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.